Bir tane tekli atayım ya. Çok da açmadım. Hadi bakalım.
Efendim efendim efendim.
Hadi hayırlısı abi.
Tekli başlayacağım biraz. Bir taktik var, onu deneyeceğim.
<laughs>
Taktik maktik yok abi. Bam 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 ya.
Oo. Bir.
Güzel, güzel.
Çerçeve. Şimdi güzel bir şey geliyor mu? Üçlü geldi. Hmm. Şimdi onlu basıyorum.
Bunlar ne oluyor abi?
Onlar işe yarayacak, söyleyeceğim. Bu vardı zaten. Güzel, bunlar lazım bana. Şimdi tekliye devam. Zaten onluyla tekli arasında pek fark yok. İşte en önemli olan bu. Yükseltmek için. Ben Firavun'u yükselteceğim ya.
İyi abi.
Bir de sarı Hı, sarı parça lazım bir de.
Onlarla yükseltiliyor mu Firavun?
Şey gibi, parçacık gibi düşün.
Materyal.
Aynen, materyal gibi. Devam. Bir daha.
Güzel veriyor yalnız abi.
Ve bir daha. Bakalım ne çıkacak. Güzel. Güzel. Bir onlu daha atıyorum. Hadi bakalım.
Ya hak. <laughs>
Parçacık verdi. Güzel. Bir onlu daha atıyorum. Bir parçacık daha verdi. Çok iyi la. Devam, devam. Bu işimize yaramıyor. Güzel bir şey değil. Daha yüksek lazım.
Geçe bassın da abi.
Me-, Merve basıyor. Merve'nin şansına.
Bir şey çıkmadı.
Oo, güzel. Bu yoktu. Güzel.
E, emoji mi bu?
Devam. Şimdi son bas.
Niteleliği.
Bir daha bas. Bakalım ne çıkacak. O, onlu basıyorsun. Bas aşkım onluyu. Hadi. Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Hiç zorlama yani.
Şimdi basıyorum.
Ver gelsin.
Onlu mu bastın abi?
Yok, tekle. Onun şeyini yapıyorum şimdi. O güzel. İyi bir şey de çok vermiyormuş gerçi.
İndirim kuponu falan yok mu bunun ya?
Yok yok. Direkt altı yüz ya da altmış. Hiç şey yok. Farkı yok. yirmi iyi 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 iyi. Bunda bunu verdi. Hiçbir şey vermezse devam ediyoruz onluya. Şimdi son geldi. Geldi.
Geçme geçme.
İyi. Şimdi onluyu bastım.
Geçme geçme.
Hadi be, ver ver. Ay.
Hadi be.
otuz, yirmi, yirmi sekiz var zaten ondan.
Neyse o da güzel. otuz. Çok iyi.
Devam. Onu aldım.
<clears throat> Kuzgunu çıkardın mı abi?
İyi. Dur, çıkarmadım da.
Ya, yok yok. İzle izle izle.
Şimdi bekletiyorum. Kuzgun geliyor. Geliyor mu Kuzgun? Ve basıyorum geçe.
İyi.
Ha, on, bir tekli mi bastık? Allah Allah Allah.
Tekli bas.
Ay anasını, yine olmadı.
Yapıştır yapıştır.
Abi tekli basma, onlu bas.
Dur dur.
Onlu onlu.
Allah iyi.
Onlu yap geçme.
Onun bir taktiği var ya kanka. Çıkmayınca bir şey veriyor mutlaka. Şurada vermeyince bak.
Bas abi onlu şimdi.
Şurada vermeyince.
Yok be abi adamlar yetmiş k basıyor çıkaramıyor ya. Kimisi iki K'da çıkarıyor şansa.
Hmm.
Gümüş parçacık mı çıkartıyor adam?
Şimdi basıyorum onu. Hop.
Bak
Geç deme abi, geç deme.
hop kuzgunu veriyor abi.
Boş ver, İzleyelim.
Hemen değil mi daha?
He?
Bak abi dediğimde kas verdi.
Çanta çıkma diyor. Bir daha.
Abi çanta da çıksın ya.
Bu sefer geç diyor.
En iyisi paraşüt kanka.
Yok abi çanta çanta.
Oo, iyi verdi par.
Paraşüt de güzel de çanta çok iyi ya. Çanta hareketli ya. Sallanıyor ya tüyleri.
Oh.
Kanka biraz daha bak.
Ah paraşüt paraşüt.
İyi, çok güzel oldu bu.
Paraşüt çok daha iyi.
beş. Tabii canım.
Bas. yirmi. Bir daha bu geç diyor.
Güzel güzel.
Ben
Basacağım.
Çok iyi.
Güzel, otuzlu yirmili.
Önce bas.
Merhaba bas merhaba.
Bas sen bas aşkım.
Onlu mu? Onlu mu? Onlu mu?
Onu bas, onu bas.
Önce bir tane bas yenge.
Bas.
Önce bir tane bas.
Geçme, geçme, geçme.
Olacak olacak olacak.
Bak şimdi bir tane set verecek. Bir de çanta verecek. İzle.
Materyal verse de iyi.
Ama Firavun'u yükseltmen daha iyi olur sanki abi. Görüntü olarak
Kuzgunu bir çıkartalım da erdi.
Kanka seti yükseltse daha iyi olur. Firavun'un bir albenisi yok.
Yükselteceğim zaten.
Çünkü öldürme mesajı var ya o kuzgunun. Efsane çok iyi yani.
Oo.
Abi adam geldi sanıyorsun, biri vurdu mu soldan böyle kargalar gibi.
Ah çıktı.
Aha hadi.
Eldi vallahi.
Helal lan sana.
Geldi mi abi?
Helal be.
Helal sana.
Geldi geldi.
Geldi.
Çok çok iyi ya.
Oo çok iyi ya.
Hayırlı olsun abi.
Çok iyi, çok iyi.
Çak gelesin. <laughs> Kırdı beni.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi abi, helal olsun.
<laughs>
Yakışır.
Daha, daha da hayırlı olsun.
Süper oldu. Sağ olasın. Şimdi
Abi bir tur atayım mı?
Daha çantayı alacağım.
çanta bunda mı ki? Aynen burada.
Burada burada.
İyi iyi, bu da çok verecek.
İyi. Bir daha çıkması yok mu abi?
Çok iyi.
Evet.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok güzel oldu bu.
Abi artık ıslık çalarsın.
Yapıştır, devam ki. Aynen. Ya geç şimdi. Paso bas geç. Bas geç, uğraşma.
Ver. Geç bas. Geçe bas. Sıra bende. Ben şansımı kullanmadım daha.
Ya.
beş yüz doksan üç çanta altı yüz müydü bunda? Çanta yok ki.
Çanta bin.
Ha, çanta bin.
Tamam dedim abi.
Çanta en üstte bin.
Ona bin vermem ya.
bin vermez ya. Bin ona vereceğine sana bir tane
Aa çıktı.
<laughs>
Al. Oldu mu?
<laughs>
Oldu mu?
Al sana bin.
bin ona vereceğine sana kuzgunu yollasın daha iyi.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz.
<laughs>
Hediye olarak.
Hadi size iyi oyunlar. <laughs>
Video bitmiş ya.
Hadi. Hop. Oo çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi. Şimdi aynen.
Paraşüttü değil mi o?
yedi yüz oldu.
Çok güzel, çok güzel.
O zaman şöyle bir şey yapsak.
Devam ki.
İki yapabiliyorsun abi. Kaç parça istediğine baksana.
Şunlara geçsek mi?
Geçme abi, geçme. Belki yine set çıkar. İki katı.
Yani
İki katı veriyor değil mi o zaman? Hadi bakayım.
kafasına göre şeyi yapıyorduk.
Çek bir U C'yi bir temizle abi. Orada bir sıfır olsun. Hı hı.
Sen tekle atayım ya. Tekle atmadım. Aha. <laughs>
Oha.
Çok iyi ya.
Tek attım ya.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Hadi.
Ver. Geçme.
Geçmiyor.
Geçme, geçme
Çantayı ver.
Hadi bak.
bunu. Geçme bunu.
İyi.
İki tane de tekli açabiliyor.
Hadi be. Şey verseydi.
Kap. Kask vardı zaten.
Güzel. Güzel. Güzel.
Güzel.
Bu yoktu abi, diğer kask.
Vardı vardı.
Var var bu var.
Var mıydı?
Çifte.
Parçacıya dönüşmüyor yalnız bildiğim kadarıyla.
Dönüşüyor dönüşüyor.
Dönüşüyor abi.
Ver abi oradan.
Verdi.
Ver.
Ya
Ver aman. Çok iyi. Yine o geldi.
Sarı gelsin de. Şimdi bir kıyafet yok mu ya? Şu maviyi de istiyorum.
Erdi.
Hı.
Hadi.
Cevap versene.
İyi iyi, bu da iyi.
Güzel güzel.
Gü- Güzel verdi bu sefer ha.
Hmm, şimdi verecek.
Hadi şundan bir şey çıkar.
Şimdi güzel bir şey verecek. Hadi.
Ver paraşütü.
Hadi.
Çantayı aldık.
Bunu da bu yeniymiş la.
Yo, yo. Bir daha gelirse yüz veriyor çanta.
Diğerini vermiş.
Ha yokmuş.
Hmm.
Duydun mu İlhan?
O yok. Abi
Ha, aynen.
elli, yüz.
Yayına veriyorum olayı.
Onu dedim işte.
Hadi bakalım. Şimdi de eşimi çıkartayım. Evet. Şu anda geldi de işte biraz kas kasıyor.
Ya kassın artık, yapacak bir şey yok. Mobil sonuçta ya.
Yapacak bir şey yok.
Yapıştır.
Mobilden şey yapalım hadi bak. Sana da çıkartalım. İlk başta parçacıya başlıyorum.
Gümüş yok.
Gümüş parça.
Yok yok.
Ha, gümüşü yok. <laughs>
otuz bir gümüşü var abi. Hmm.
Tam da gümüşü, gümüşün sayısına özel basıyorum.
Gümüşün sayısı.
Bekle hadi bakalım.
Hayırlı olsun abi Kuzgun set.
Ses niye gelmiyor burada?
Hadi hayır. Yenge hayırlı olsun.
Tüy tam suya düştüğünde iptale bas. Geçe bas.
İyi. Heyecan yapıyor. Tam suya düşmedi bak.
O bir sürü karga gelmesi de altıncı seviyede oluyor.
Aynen altıncı seviyede.
Bir dakika.
Abi o da çok para ya.
Oldu mu öyle olacak kanka.
Aynen en az. Abi son seviye atacaksan şanslıysan en az elli k. Bak en az elli k.
Evet. Bas aşkım. Onluya. Bas onluya. Bak şimdi.
Güzel.
Hmm.
Çerçeveyi de aldı. İyi.
Çerçeveyi de aldı. Tüy, tüy emojisini de aldı.
Şimdi çok aldı.
Ben basacağım.
Dur.
Param az benim.
Sana da çıkartacağım.
Hmm, Barış'ın taktiğini uyguluyorsun.
Adam çözdü işi ya.
Önce onu bak.
Verdi.
Kuzgun setini.
Taktik uyguluyor şu an.
Bunu da verdi.
Tekli tekli bitirmeye gerek yok bence ya.
<laughs> Çıkardı.
Ay amına koyayım, böyle bir şey yok.
Helal olsun.
Daha da <laughs> daha da gerek yok.
Abi uçağımı alırım.
<laughs> Hayırlı Yedi.
Uçağımı alayım.
Bak.
Bir tane daha tekli bas, ondan sonra onlu bas.
Bin, bin U C'ye çıkardı bu arada. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra daha güzel videolar çıkması için lütfen takip edip e, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Çünkü daha güzel içerikler çıkarmaya çalışacağız. Sizlerle birlikte daha güçlü olacağız, bunu unutmayın. Ayrıca bu videoda bazı e, aksaklıklar oldu. Eşime telefon üzerinden e, şey çıkardık. Telefonu yansıtmakta bazen böyle donmalar oldu. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Ve her akşam, e, neredeyse her akşam diyelim, Nimo T V'de canlı yayındayız. Aşağıda gördüğünüz, burada gördüğünüz Viper T V'den bizi takip etmeyi unutmayın. Nimo T V'de canlı yayındayız her akşam. E, burada da güzel ödüllerimiz oluyor. YouTube'da da güzel ödüller, hediyelerimiz olacak. Lütfen takip edip bizi desteklemeyi unutmayın. Beğen tuşuna da basın şöyle. Çok kolay. Basın. Basın arkadaşlar. Bas, bas, bas. Beğene bas, beğene bas.